Burada, şu an bu yaşadığımız yerde, burası Gürcistan. Burada bazı bayramların bu ülkeyle hiç alakası yok. Ama öyle bir şey ki bu ülkeye gelmiş, yerleşmiş, hatta bu ülkenin vatandaşı olmuş, vatandaşı olmaya hak kazanmış insanlar gelirken buraya inançlarını getirmişler. E geldikleri zaman ne yapacaklar? Bu bayramları burada kutlayacaklar yani. E bu bayramı burada kutladıkları zaman ne olacaklar? E işte bir başka insanlar var. Eş, dost, komşu bilmem ne falan. E bunların da küçük çocukları falan var böyle. Bir şeyleri var. Soruyorlar bu ne? E bayram. Kim? Komşumuzun bayramı. Aa ne güzel yemekler yapılıyor işte, etler pişiriliyor falan filan, her şey çok güzel. Aman yarabbi ne yapıyoruz? İşte efendim e, ateş yakıyoruz, üstünden atlıyoruz. Atlayalım ne olacak ya işte. Ne olur bir de dilek tut ha bak, dilek tutarsan tam olacak ha. Her şey garanti. Süper. E şimdi ne oldu bu? Ne oldu bu? Bahar bayramı mı oldu bu? Bu bahar bayramı olmadı bu. İnanç bayramı bu. Bildiğin inanç bayramı. Adam inandığı inancını getirmiş gelirken buraya ve bunu kutluyor burada. Ha, senin ülkende bu zaten yerleşik bir şey. Sen de kutluyorsun. Ama sen artık Mesihçi olmadın mı? Olmuştun değil mi? Hatırla. Şimdi sen Mesihçi olmuştun. Hatta sen vaftiz olmuştun. Sonra sen eski seni öldürmüştün. Yeniden de doğmuştun. Şimdi sen yeniden doğunca ne oldu arkadaşım? Sen artık o bayramları ne yaptın? Sen artık o bayramları artık bıraktın. Sen ne yapmalısın? Senin yapman gereken şey çok basit. Sen ne yapmalısın biliyor musun? Sen artık eski sendeki bayramların hepsini unutmalısın. Ama sen hala o bayramları unutamıyorsun. İşte bu sebepten arkadaşlar bizim yani burada size anlatmak istediğimiz şey şudur. Yahu sana ait olmayan, senin inandığın, iman ettiğin şu kitap değil mi? Burada Tanrı'nın karşı durduğu herhangi bir şeyi sen benim eşim, dostum, yaşadığım ülke, yaşadığım akrabalarım, şu bu kutluyor, ediyor. E benim yüreğimde o yok canım. Benimki o amaçla değil ki canım. Ben sadece işte ne bileyim yani çiçekler açıyor bilmem ne oluyor diye. Peki sen öyle. Sen öylesin. Ya çocuğun? Çocuğunun bunları aklı eriyor mu? Hayır. Peki o zaman nasıl oluyor da senin çocuğun yarın bir gün bunu inanç bayramı olarak kutlayacak? Senin haberin var mı bundan? Yok. Niye? E çünkü sen kutluyorsun ya kendin. Kutlayan insanlarla da birlikte oluyorsun ya kendin. Heh, e çocuğun da kutlayacak. Çocuğun da bunu bir inanç bayramı olarak kutlayacak. Efendim ben ona ileride büyüdüğü zaman öğretirim. Öğretecek zamanın olmazsa ne olacak?
Ya da senin çocuğun bir türlü bundan vazgeçmek istemezse, işte Tanrı İsrail halkına, hangi İsrail halkı? Yani Tanrı halkı olan İsrail halkından bahsediyoruz. İsrail halkına Tanrı ne yapmıştı biliyor musunuz? Yeşu kitabını açıp bakın. Demişti ki oraya gittiğinizde oradaki yaşayan insanların bayramlarına, seyranlarına, onların özel kutlamalarına bilmem ne, bunlara alışmamanız için o insanları oradan çıkartın. Onlarla birlikte yaşamayın demişti. Çünkü sizin oğullarınız, kızlarınız onlara uyarlar ve siz onlara uyarsınız demişti. Sizin çocuklarınız yoldan çıkar demişti. Neden? Sen biliyor olabilirsin. Efendim işte şimdi nedir? Yaşadığım ülkenin kurban bayramı var, Ramazan bayramı var. Evet ben ne yapıyorum? Yaşadığım ülkedeki kurban bayramı, Ramazan bayramı. E ben bu ülkede yaşıyorum. Şimdi bayram geldi diye ülkeyi mi terk edeyim gideyim? Hayır, gitmeyeceğim. E peki ne olacak? E işte ya ne yapalım? Gelene gidene bayramınız mübarek olsun, sizinki de mübarek olsun diyeceğiz. İşte efendim bayramın kutlamasına gideceğiz, oraya gideceğiz, buraya gideceğiz. Peki ya çocuklarınız? Ya çocuklarınız? Çocuklarınız ne olacak? Senin aklın eriyor bilmem ne falan, tamam onu anladık. Ya çocuklarınız? Siz bunu hiçbir bayram değilmiş gibi baksanız olmaz mı? Olmaz. Neden? E çünkü o zaman eş dost akraba sizden uzaklaşabilir. Yarın bir gün düğünlerinize bilmem neyinize sizi çağırmayabilir. Ya da sizin düğününüz olsa, özel bir gününüz olsa onlar hiçbirisi gelmeyebilir. Yani daha doğrusu dışlanma korkusu. Yani Tanrı'dan kaybedelim problem değil ama insanları kaybetmeyelim. İşte burada Tanrı'nın hangi sözü oluyor? Tanrı benimle ise ne kork? Kimseden korkma. Öyle mi? E işte bak sen Tanrı benimle olmasına gerek yok. İnsanlar benimle olsun yeter diyorsun ya. O yüzden de insanların sözünü dinliyorsun. İşte burada arkadaşlar şimdi okuyalım bakalım. on altı, on yedinci, on sekizinci ayeti. Neresi? Yuhanna dördüncü bölüm on altı.